Bugün yedinci sınıf Sosyal Bilgiler kazanım kavrama testlerini çözüyoruz. Konu alanımız insanlar, yerler ve çevreler. Bu konudaki ikinci testimiz. Dilerseniz önceki teste de bakabilirsiniz. Oynatma listelerinde mevcuttur. Birinci soruyla başlayalım. Yontma taş devrinde avcılık ve toplayıcılıkla hayatlarını devam ettiren insanlar cilalı taş devrinde hayvanları evcilleştirip tarımsal faaliyetlere başlayarak yerleşik hayata geçiş yapmışlardır. Önemli. Yerleşim yeri seçiminde iklim koşulları, su kaynakları ve verimli topraklar etkili olmuştur. Bununla birlikte insanlar ihtiyaç fazlası ürünlerini satabilmek amacıyla ulaşım yolları güzergahlarını ve doğal limanlara yakın yerleri de yerleşim yeri olarak tercih etmişlerdir. Buna göre çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Tüketici toplumdan üretici topluma geçmişlerdir, geçilmiştir diyor. Evet, üretici toplum nereden anlıyoruz? İhtiyaç fazlası ürünlerini satabilmek. Burada yani avcılık toplayıcılıktan daha çok üretim faaliyetlerine geçtiğini anlayabiliriz. Verimli toprakları arayışından. Ekonomik faaliyetler yerleşim yeri tercihinde etkili olmuştur. Bakalım liman ve ulaşım yolları güzergahı, yani ticari faaliyetlere bir şekilde başlamışlar. Bu da doğru. Beşeri faktörler, yani insandan kaynaklı faktörler yerleşmeyi doğal faktörlerden daha fazla etkilemiştir diyor. Bununla ilgili elimizde herhangi bir veri olmadığı için, paragrafta da bununla ilgili bir veri olmadığı için bunu alamayacağız. Cevabımız bir ve iki olacaktır sevgili gençler. İkinci soruya bakıyoruz. Doğal faktörler ve beşeri faktörlerle alakalı bir soru. Yerleşmeyi etkileyen doğal ve beşeri faktörlerden hangileri yer değiştirirse tablo doğru sınıflandırılmış olur? Evet, hangisi yer değiştirecek diyor. Doğal faktörler doğada kendiliğinden oluşan faktörlerdir. Beşeri faktörler insan katkısı olan faktörlerdir. Sanayi bakımından gelişmiş yerler nüfusun fazla olduğu yerlerdir diyor. Bu beşeri faktörlere kayması lazım. Yani bir diğer tarafta su kaynakları doğal faktör, yağışın az olması yine doğal faktör. Evet, şimdi beşeri faktörlere bakalım. Sanayi tesislerinin olduğu yerler sık nüfus özelliği gösterir diyor. Bu doğru, beşeri faktörler. İşlek yolların kavşağında bulunması yine beşeri faktörlerle alakalı. Yer şekillerinin sade yükseltinin az olduğu diyor. Bu doğal faktörlere girecek. Bir C yer değiştirmesi gerekiyor. Şıklara baktığımızda Adana seçeneği bize bu cevabı gösteriyor. Üçüncü soru. Aşağıda verilen yerleşmeyi etkileyen faktörlerden hangisi diğerlerinden farklıdır? İnsanlar yaşadıkları yerleri seçerken bazı özellikleri de dikkate alırlar. Hangisi bu faktörlerden değildir diyor. Su kaynakları doğal faktör, iklim şartları doğal faktör, bitki, bitki örtüsü doğal faktör, sanayi faaliyetleri ise beşeri faktör olarak karşımıza çıkmaktadır. O yüzden üçüncü sorunun cevabı Ceyhan.
Dördüncü soruya bakıyoruz. Bulunduğumuz yer engebeli ve dağlıktır. Tarıma elverişli alan yoktur. Bu yüzden bölge insanı iş bulabileceği bölgelere göç eder şeklinde açıklama yapan biri yerleşmeyi etkileyen faktörlerden hangisine vurgu yapmıştır? Yerleşmeyi etkileyen faktörlerden hangisine vurgu yapılıyor? Engebeli ve dağlık olması, tarıma elverişli alan olmaması, o zaman yeryüzü şekillerine vurgu yapılmış olacaktır. Dördüncü sorunun cevabı Denizli olarak karşımıza çıkıyor. Birleşik Arap Emirlikleri Federasyonu'nun bir şehri olan Dubai önceleri küçük bir balıkçı ve liman kasabası iken bölgede petrolün bulunmasıyla birlikte gelişip büyümeye başlamıştır. Büyüyen ekonomisiyle birlikte artan bankacılık hizmetleri, inşaat projeleri, gökdelen ve lüks otelleri ve A V M'leri ile dünyanın cazibe merkezlerinden biri haline gelmiştir. Ülkenin en fazla nüfusuna sahip olan bu şehre birçok yatırım, yabancı yatırımcı gelmekte ve buradaki şirketlerde çalışmaktadır. Bu durum farklı milletlerden yatırımcıların ve çalışanların ülkeye yerleşmesine sebep olmuştur. Buna göre Dubai ile ilgili çıkarımlarına hangilerine ulaşılabilir? Yeraltı kaynaklarının çıkarılması şehrin gelişmesine etkili olmuştur. Evet, petrol o bölgenin zengin olmasını sağlıyor. Ülke nüfusunun çoğunluğu farklı milletlerden oluşmuştur. Evet, bu da ülke nüfusunun çoğunluğudur. Ülkenin en fazla nüfusuna sahip olan şehri var. Ancak evet, ülkede yabancı milletten yatırımcılar, insanlar yerleşiyor. Ancak çoğunluğu farklı milletten oluşan insanlar mı? Bunu bilemiyoruz. Belki de yerli insanlardır. Bunu bir bekletelim. İş imkanlarının fazlalığı dışarıdan gelen güç göçleri artırmıştır. Evet, iş imkanı fazla. Bankacılık hizmetleri, inşaat projeleri, gökdelen, lüks otel, alışveriş merkezleri dünyanın cazibe merkezi diye bahsediliyor. O zaman göçler artmıştır. Ee, ikiyi tekrar bakalım. Ülke nüfusunun çoğunluğu diyor. Ülke nüfusunun çoğunluğu dediği için burada yerli insanlar da çoğunluk olabilir. Bununla ilgili bir veri olmadığı için bir üç daha doğru olacaktır. O yüzden beşinci sorunun cevabı Bursa seçeneği. Altıncı soruya bakıyoruz. Aşağıdaki yerlerden hangisinde nüfusun az ya da fazla olması diğerlerine farklı bir nedene bağlı olarak verilmiştir? Yerleşme üzerinde doğal ve beşeri faktörler etkilidir. Bu faktörlere bağlı olarak bazı yerlerde nüfus yoğunlukları artarken bazı yerlerde de azalır. Çöl bölgelerinde ve kurak alanlarda nüfusun seyrek olması doğal faktör. Su kaynaklarının fazla olduğu yerlerde nüfusun fazla olması doğal faktör. Engebenin ve yükseltinin fazla olduğu yerlerde nüfusun az olması doğal faktör. Madencilik faaliyetlerinin yapıldığı yerlerde nüfusun fazla olması beşeri faktördür. O yüzden altıncı sorunun cevabı Denizli.
Yedinci soruya bakıyoruz. Yedinci soru bir grafik sorusu. Aşağıdaki grafikte iki bin yedi iki bin yirmi bir yılları arasındaki Türkiye nüfusu ve nüfus artış hızı verilmiştir. Evet, nüfus artışı şu mavi kutular şeklinde. Kırmızı olan nüfus artış hızıdır. Evet, iki bin yirmide oldukça düşmüş. Sonra bir artışa geçmiş. Bakalım. Türkiye nüfusu sürekli artmıştır. Evet, mavi kutulara baktığımızda Türkiye nüfusu sürekli artıyor. O zaman bunu doğru diye kabul edelim. Nüfusun en az olduğu yıl iki bin yirmidir. Hayır. Nüfus artış hızı orada en azdır. Yoksa nüfusun en az olduğu yer grafikte iki bin yedi yıldır. O yüzden bunu alamayacağız. Nüfus artış hızının en fazla olduğu yıl iki bin ondur. Bakalım iki bin ona. Evet, şöyle baktığımız zaman nüfus artış hızının en fazla olduğu yıl iki bin ondur. Bunu da doğru kabul ediyoruz. bir ve üç bizim için cevap olacaktır. Grafikleri ve rakamlara doğru tespit edersek soruyu rahatlıkla yapabiliriz. Sekizinci soru. Aşağıdaki şehirlerden hangisi buna örnek olarak gösterilemez? Türkiye'de nüfus dağılışını etkileyen en önemli beşeri faktörlerden biri sanayileşmedir. Nüfusumuzun önemli bir kısmı sanayinin gelişmiş olduğu yerlerde toplanmıştır. Evet, İzmit nüfusun fazla olduğu yerlerden birisidir. Bursa aynı şekilde, Adana aynı şekilde sanayi faaliyetleri burada yoğundur. Ardahan'da ise doğal faktörler daha çok etkili olduğu için bunu doğru kabul edemeyeceğiz. sekizinci sorunun cevabı Denizli. dokuzuncu soruya bakıyoruz. Nüfus sayımları bir ülkedeki toplam nüfusu belirlemek ve nüfus özellikleriyle ilgili bilgi edinmek için yapılır. Ayrıca devlet elde edilen verilere göre yapacağı yatırımlar konusunda planlama yapar. Aşağıdakilerden hangisi nüfus sayımı sonucu elde edilen bilgilerden birisi değildir? Kır-kent nüfus oranı, evet, köylü, e, şehirli nüfus oranına bakılır. Nüfusun okuryazarlık oranına bakılır, evet. Nüfusun yaş gruplarına göre de dağılımına bakılır. Nüfusun yaşadığı bölgedeki işsizliğin sebeplerine burada bakılmaz. Burada e, nüfus sayımının temel amacı bu değildir. Bu yüzden dokuzuncu sorunun cevabı Denizli. Bir diğer soruya bakıyoruz. Aşağıdaki grafiklerde Türkiye'de çalışan nüfusun iş kollarına göre dağılımı yüzdelik dilimler halinde verilmiştir. Hizmet iki bin yirmide fazla, tarım, sanayi, inşaat. iki bin yirmi birde rakamsal olarak bazı değişiklikler var. Bunları yorumlayacağız. Verilen grafiklere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Hizmet ve tarım sektöründe çalışanların oranı azalmıştır. elli beş nokta dokuzdan elli beş nokta üçe. Hizmet doğru. Tarım on yedi nokta yediden on yedi nokta ikiye düşmüş. O zaman bu doğru olarak kabul edilebilir.
İnşaat ve sanayi sektöründe çalışanların oranında artış yaşanmıştır. İnşaata bakıyoruz. beş sekiz iken altı iki olmuş. Doğru. Sanayi faktörü yirmi nokta beş iken yirmi bir nokta üç olmuş. O zaman bunu da doğru kabul ediyoruz. Her iki grafikte de hizmet sektöründe çalışanların oranı diğer sektörlerin toplam çalışan oranından fazladır. Her iki grafikte hizmet sektöründe çalışanların oranı ha, diğerlerinden fazladır diyor. elli beş nokta dokuz olduğuna göre geriye kırk dört nokta bir kalıyor. Burada da elli beş nokta üç, diğeri de daha düşük oranı kalacak. O zaman bu da doğru olacak. Üçü de doğru kabul ettik. bir, iki, üç. onuncu sorunun cevabı Denizli. on birinci soruya bakıyoruz. Türkiye'de nüfusun dağılışı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kıyı kesimlerde nüfus yoğundur. Söylenebilir mi? Doğru. Akarsu vadilerinde nüfus fa- fazladır. Evet, bu da doğru. İklimin ılıman olduğu yerlerde nüfus azdır. Hayır, iklimin ılıman olduğu yerlerde nüfus fazladır. Dağlık ve engebeli alanlarda nüfus seyrektir. Bu da doğru. C söylenemez. on birinci sorunun cevabı Ceyhan olarak karşımıza çıkıyor. Gelelim bu testin son sorusuna. Aşağıdaki tabloda Türkiye'nin iki bin on yedi iki bin yirmi bir yıllarına ait kadın, erkek ve toplam nüfusları verilmiştir. iki bin on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir kadın, erkek ve toplam nüfus oranı iki bin yirmi bire baktığımızda seksen dört milyon, seksen milyondan yaklaşık dört buçuk milyon, dört milyona yakın bir artış var. Kadın erkek nüfusu her yıl düzenli olarak artış göstermiştir. Şöyle bakalım. kırk nokta iki, kırk nokta sekiz, kırk bir nokta dört, kırk bir nokta altı, kırk iki nokta iki. Kadın nüfusu sürekli artmış. kırk nokta beş, kırk bir bir, kırk bir yedi, kırk bir dokuz, kırk iki dört erkek nüfusu da artmış. O zaman birincisi doğru. Her yıl erkek nüfusu kadın nüfusundan fazla olmuştur. Bakıyoruz. Şöyle baştan başlayalım. Erkek fazla, erkek fazla, erkek nüfusu fazla, erkek nüfusu fazla, erkek nüfusu fazla. Evet, bu da doğru, doğru olarak kabul edeceğiz. Ülke nüfusunda en fazla artış iki bin yirmi yılında olmuştur diyor. Burada yaklaşık beş yüz binlik bir artış var ama burada yaklaşık bir milyonluk bir artış var. O en fazla artış iki bin yirmide olmamış. Onu kabul edemeyeceğiz. O yüzden doğru cevabımız bir ve iki olacaktır sevgili gençler. Evet, buraya kadar dinleyen herkese çok teşekkür ederim. Lütfen kanalın algoritmasını yukarılara taşımak için, kanalı daha iyi yerlere taşıp motivasyonumuzu arttırmak için abone olup beğenirseniz de çok memnun olurum. Herkese çok teşekkürler. Başarılar diliyorum derslerinizde.